Merhaba Pokemon Master Netçiler, sizlerle birlikte bin aboneyi kutlamaya hazırlanıyoruz. Kanalımız şu an itibariyle bin aboneye yaklaştı. bin aboneye ulaştığımızda arkadaşlar sizlere özel bir video yapmayı düşünüyorum. Bu videonun duyurusu olacak bu. bin abone olana kadar arkadaşlar bu videonun altına bana sormak istediğiniz soruları iletebilirsiniz. bin aboneye özel videomda bu soruları sizler için cevaplandıracağım. Bunun dışında bin abone için bir de çekiliş yapacağım arkadaşlar. Çekilişe de katılmak için yine bu videonun altında yorum belirterek işte çekilişe de katılmak istiyorum şeklinde belirtebilirsiniz yorumlarınızı. bin aboneye ulaştığımızda özel bir video çekerek, belki canlı yayın da olabilir. Şu an karar vermedim. Hem sorularınızı cevaplandıracağım hem de bazı ödüller vereceğim size, çekiliş yapacağım. Bu çekilişe dediğim gibi katılmak için lütfen yorum kısmında bunu belirtmeniz gerekiyor. Sorulara gelince de arkadaşlar Pokemon'la ilgili olur, ilgili olmaz. Yani benim hakkımda merak ettiğiniz sorular da olabilir. Pokemon hakkında da tabii hani yorum almak istediğiniz konular olabilir. Her türlü sorularınızı bekliyorum. bin aboneye ulaştığımızda arkadaşlar özel videoyla, hediyelerle, çekilişlerle sizlerle olacağım. Yaz programımızda da duyurduğumuz gibi çekilişlerde mutlaka ara ara sizlerle olacak. Hediyeleri şu an için söylemek istemiyorum fakat yani şu an kafamda tam toparlamadım hangi hediyeler vereceğimi. Ama elimde bulunan bazı kendime ait Pokemon eşyalarımdan sizlere vermek istiyorum. İşte bunlar kart olur, orijinal film D V D'si olur. Şu an için karar vermedim fakat bazı çekilişlerle size özel hediyeler vereceğim. bin aboneye çok az kaldı arkadaşlar. bin aboneye ulaştığımızda çekiliş için süre dolmuş olacak. O zamana kadar arkadaşlar sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hemen şunu da söylemek istiyorum. dokuz yüz on bir aboneye ulaştık şu an itibariyle. Bu video çektiğim an itibariyle. Bugüne kadar da yolculuğumuzda bizlerle birlikte yürüdüğünüz için de teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.